Merhaba. Türev nedir videosunun alıştırmalarının çözümlerini yapalım. Bir numaranın A şıkkı fx eşittir x kare x eşittir 3'teki türevini türev formülü kullanarak bulunuz diyor. Bulalım. Şu formülü kullanalım. F üssü 3 limit x 3'e giderken fx eksi f3 bölü x eksi 3. Şimdi ne yapacağız? Buradaki bu fx yerine bizim x kareyi koyacağız. Yani bu limit x 3'e giderken x kare eksi f3 yerine de bu 3'ü x kare de yerine koyacağım. Yani 3'ün karesi olacak bu da. Aşağısı x eksi 3. Şimdi görüyorsunuz tabii ki bütün bu türev bizim limitleri 0 bölü 0 formunda böyle. O zaman ne yapmamız lazım? Sadeleştirme. Yukarıyı hemen yazalım. Limit x 3'e giderken x eksi 3 x artı 3. Aşağısı da x eksi 3. Şimdi x eksi 3'ler sadeleşirse burada 3'ü yerine koyduğumuzda 6 çıkar. Direkt olarak bunun türevi x eşittir 3'te 6. Eğer türevi biliyorsanız zaten bu x karenin türevi 2x, 3'ü yerine koyarsak 2 çarpı 3 6 çıkacak. Şimdi diyeceksiniz ki ama ben öbür ilk yaptığımız formülü biliyordum, bunu bilmiyordum, buna alışık değilim. Tamam, o zaman onu da yapalım. F üssü 3 eşittir limit h sıfıra giderken f x artı h değil artık 3 artı h koyacağım buraya, değil mi? Çünkü x ne? Bizim x'teki türev. Biz 3'teki türev istiyorsak buraya 3 koyacağız. Eksi neydi? Fx'ti, yani f3 bölü h. İşte buna dönüştü. Şimdi yine limit h sıfıra giderken f3 artı h, yani x karede 3 artı h koyarsam 3 artı h'ın karesi eksi f3 o nedir? Orada da x karede 3 koyarsam 3'ün karesi bölü h. Şimdi bu kareleri açarsam, yani istersem açarım bu 3 artı h'ı ya da istersem 2 kare farkı şeklinde yazabilirim. İkisi de olur. Hadi açalım. 9 artı 6h artı h kare eksi bir de burada 9 var 3'ün karesi bölü h. Eksi 9 artı 9 gitti. Bakın burada yukarıda 6h artı h kare var. Burada yani 2 tane h var. H parantezine aldığım anda aşağıdakiyle sadeleşecek. Yani şu olacak. Limit h sıfıra giderken h parantezine aldım. 6 artı h bölü h sadeleşti. H sıfıra giderken bu neye eşittir? 6. İşte yine aynı sonucu bulduk.
Peki B şıkkı x eşit 3'te çizilen teğetin denklemini bulunuz. Yine bizim tabii ki fonksiyon hangisi? Fx eşittir x kare. Buna x eşittir 3'te çizilen teğetin denklemini bulacağız. Şimdi teğetin denklemi için ne lazım bize? Eğim lazım ve bir de ne lazım? Şöyle xy noktası lazım. Bu xy noktası ne? Bizim tam o teğetin değdiği nokta bizim fonksiyona. Şimdi onun bir tanesini vermiş bize. Yani 3. Peki y'yi vermemiş ama onu da buluruz hemen. Y'si ne olacak bunun? Şurası bakın fx eşittir x kare. Burası ne? Y eşittir fx eşittir x kare. O zaman burada x yerine ben 3'ü koyarsam 3'ün karesi yani 9 bizim y olur. O zaman geriye ne lazım? Eğim. Peki eğim neydi? Türev. Nerede ki? X eşit 3'te. Ama zaten A şıkkında onu bulmuştuk. Yani bunu bulduk A şıkkından. İki türlü bulduk hatta. Nedir? Türev yani eğim eşittir 6. O zaman o da var elimizde. Geriye ne kaldı? Y eksi y1 eşittir eğim x eksi x1 formülünde yerine koymak. Tabii ki buradaki y1 ne? 3'ün karesi yani 9 ve buradaki x1 ne? 3. Eğim ne? 6. O zaman y eksi 9 eşittir 6 x eksi 3. İşte bu. Teğetimizin denklemi. C şıkkı varsa teğetlerin yatay olduğu yerleri bulunuz. Ve hemen ipucu diyor ki yatay bir doğrunun eğimini düşününüz. Teğetlerin yatay olduğu yerler her zaman nedir? Bizim yataysa doğru. Mesela şöyle bir tane diyelim ki eğride sizin şöyle bir teğetiniz var. Tam olarak yatay. O zaman açı kaç? 0 derece. Yani o zaman şunu diyeceğim ben. Yatay doğrunun eğimi sıfırdır. Peki eğim sıfırsa o zaman türev sıfır. Ben şimdi şunu arıyorum. Demek ki türevi sıfır yapan x değerini arıyorum. Türevi sıfır yapan x değerini bulmak için ne yapacağım? Tabii ki türev formülünü x'li olarak bir daha yapacağım. Yani şöyle yapacağım. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h.
Buradan bu x'li formülün ne çıkması lazım? Türev konusunda biraz tecrübesi olan arkadaşlar için 2x çıkması lazım. Çünkü fx eşittir x karenin türevini almak, kuvvet kuralını biliyorsak çok kolay. Ama biz şimdi onları hiç görmedik. Burada o zaman bu limiti yapıyoruz. Yani limit h sıfıra giderken burası ne olacak? X artı h'ın karesi. Çünkü fonksiyonumuz x kare. Eksi fx dediği için de buraya x kare koyuyoruz. Aşağısı da h. Ve şimdi limit h sıfıra giderken x kare artı 2xh artı h kare eksi x kare bölü h. Eksi x kare artı x kare sadeleşti. 2xh artı h kare bölü h. Burada yine h'ları da paranteze alırsak yine, değil mi? H parantezinde 2x artı h bölü h. H'lar gitti. H'ı da sıfıra götürürsek ne kaldı? İşte söylediğimiz 2x kaldı. O zaman şimdi türevi 0 yapan x. O zaman bizim bu türev 2x ne olacak? Türevi 0 istiyoruz. Eşittir 0 yapacak. Buradan da x'i çekersem 0 bölü 2'den 0. İşte türevi 0 yapan x bizim x eşittir 0. Y eşittir x üzeri 9'un 1 1'deki teğet denklemi nedir diyor. Ve ipucu x üzeri 9 eksi 1, bunu x kübün kübü eksi 1 diye yazın diyor. O zaman şimdi bizim burada 1 1 noktamızı vermiş teğet denklemi için ne lazım? Bir de eğim lazım. Yani nokta burada, teğet denklemi için bir de eğim lazım. Yani eğim demek ne demek? Türev demek. O zaman türevi bulacağız. Yani türevi biz nerede bulacağız? X eşittir 1 noktasında bulacağız tabii ki. Bu x eşittir 1'de türev. Hemen koyalım limitimizi. Limit x 1'e giderken ne yapacağım? Fx eksi f1 bölü x eksi 1 yapacağım. O da limit x 1'e giderken fx'imiz ne? X üzeri 9. Eksi f1'imiz ne? 1 üzeri 9 bölü aşağısı da x eksi 1. Yani bu şu. Limit x 1'e giderken x üzeri 9 eksi 1 bölü x eksi 1. Şimdi ipucuna bakalım. X üzeri 9 eksi 1'i böyle yaz demiş. Yazalım. X kübün kübü eksi 1 bölü x eksi 1. Yani diyor ki burada küp açılımı yap. Peki küp açılımı nasıl bir şeydi? Şimdi şunu bir hatırlayalım. X küp eksi 1'in açılımı.
X eksi 1 ve burada çarpı olarak x kare artı x artı 1. Böyle bir şeydi. O zaman bunu şimdi bizim duruma uygularsak bu ne olacak? Limit x 1'e giderken x kübün kübü bu. O zaman buradaki ifade şöyle olacak. X küp eksi 1 ve burada şimdi x kübün karesi artı x küp artı 1 olacak. Bölü x eksi 1. Bu nereden geldi? Bakın buradaki şu an x küp eksi 1 ya, yeşille olan yere bakın. X eksi 1 ve x kare artı x artı 1. Ama bizim burada ne var? X kübün kübü eksi 1 var. O zaman buradaki her şey, buradaki bu x eksi 1, x kare artı x artı 1'deki bütün x'ler x küp olacak aslında. Öyle düşünün. Şimdi bunu yazdıktan sonra hala şurada x küp eksi 1 var. Zaten biliyorsunuz bu aşağıdaki x eksi 1 sadeleşene kadar bize rahat yok. O zaman şöyle yapalım. Limit x 1'e giderken şu x eksi 1, burası x kare artı x artı 1, yeşille yazdığımız şeyin aynısı. Burası da ne? X üzeri 6 artı x küp artı 1. Aşağısı x eksi 1. Şimdi şu x eksi 1'ler gitti mi? Gitti. Artık burası polinomların çarpımı, yani burada direkt x eşittir 1'i yerine koyarım. 1'in karesi artı 1 artı 1. Şurası da 1 üzeri 6 artı 1'in kübü artı 1. Yani bu 3, burası da 3, sonuç 9 olmalı. O zaman artık şu bizim eğim. X eşittir 1'deki eğim. Ne lazım? Artık her şey var elimizde. Nokta var 1, 1. Eğim var 1. O zaman sadece şunu uygulamak kalıyor. Y eksi y1 eşittir eğim x eksi x1. Şurası 1, burası 1, burası da 9. Evet, o zaman şimdi ne olacak? Buradan y eksi 1 eşittir 9, x eksi 1. İşte bizim aradığımız denklem. Şimdi soru 3. Fx eşittir x kare artı x eğrisine 1 f1 ve 3 f3 noktalarından geçerek kiriş yapan doğrunun eğimini bulunuz. Tamam. O zaman bunun doğrunun eğimini bulmak için neye ihtiyacımız var? Ona bir bakalım. Şuralar bir kere şu 1 ile f1 noktası Ve 3 ile f3 noktası. Bunlar şu f1'i bir bulalım. F1 dediği şey ne? Burada 1 koymak x gördüğümüz yere. Yani bu 1'in karesi artı 1. Yani o da ne? 2. Şurası ne? Bu da 3'ün karesi artı 3. 9, 3 daha 12. Şu kiriş nasıl bir şeydi onu hatırlayalım. Bu komple şeyi çizmeyeceğim. Yani x kare artı x'i çizmekle falan uğraşmayacağım. Ben sadece bir şey hatırlamak istiyorum burada. Şimdi diyelim ki burası nokta olarak 1. Burası da 3 ise. Kiriş dediğimizde sonuçta kiriş buradaki bu diyelim ki burada bir tane grafik var ama bu kiriş böyle burada bir tane bizim için çizilmiş olan doğru. Bu noktalardan geçen. Yani burası 1 ise hatırlarsanız biz ne yapmıştık o türev formülünü çıkartırken burasına da biz aradaki bu uzaklığa h demiştik. Yani h ne oluyor? 2 oluyor bizim bu durumda. O zaman bizde bu şöyleydi formül. Kirişin eğimi yani verilen bu sekantın, İngilizce sekantın eğimi nasıldı? F1 artı h eksi f1 bölü h'tı. Ve burada bu 1 artı h dediğim zaman ben neyi elde ediyorum? Şu f3'ü elde ediyorum. O zaman burası ne olacak şimdi? Buna baktığımda f3 eksi f1 bölü h olacak bu. H ne? H da bizim 2. Şimdi her şey belli. F3'ü bulduk zaten 12. Eksi F1'i bulduk 2. H da 2. O zaman burası 10 bölü 2'den 5. Bizim istediğimiz kirişin eğimi. 4 numara. Aşağıdaki şekilde f'in eksi 3 noktasındaki türevini bulunuz. İpucu türevin ne anlama geldiğini düşünün diyor. Şimdi f'in eksi 3 noktasındaki türevini diyorsa bizden f üssü eksi 3'ü istiyor. Yani bu ne? X eşittir eksi 3'deki teğetin eğimi. Yani burada bakın güzelce şekilde çizmiş bunu. Şu kırmızı bizim teğet. Hatta nereden? Tam eksi 3 noktasından geçen teğet. O zaman bu bizim teğetimiz. Bunun eğimini istiyor. Peki şurada böyle bu hipotenüsü kırmızı olan şurada şöyle bakın bir tane dik üçgen var. O zaman bu dik üçgende ben bu kırmızı hipotenüsün eğimini bulurum çok rahat. Şurası bizim açı.
Burası ne açısı olsun? Teta açısı olsun. Eğim dediğimiz şey de neydi bizim? Eğim şöyle bir formülümüz vardı biliyorsunuz. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Ama buna bakarsanız siz şimdi şurada bunu oluşturmak isterseniz y2 noktamız neresi? Şurası. Y1 noktamız burası. Şurası bizim x1 noktası. Burası da aynı zamanda x2 noktası. Yani bunlar neyi çağrıştırıyor? Y2 eksi y1 karşı dik kenar, x2 eksi x1 komşu dik kenar teta açısı için. Yani bu aslında bizim ne? Tanjant teta. O da ne? Birimler olarak verilmiş burada bakın. Karşı 1, 2, 3 birim, komşu 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yani bu nedir? 3 bölü 6. Yani 1 bölü 2. İşte bizim f'in eksi 3 noktasındaki türevi bu. 5 numara. Y eşittir x eksi 1'in karesi eğrisine eksi 1 ile 4 noktasından teğet olan doğrunun denklemi 4x artı y eşittir 0'dır. Şu limitin sonucunu limiti almadan bulunuz diyor. Şimdi burada ne demek istiyor olabilir? Limiti almayın diyor bize. Tamam, biz inat ettik. Bu limiti almak isteseydik ne yapardık? Limit x eksi 1'e giderken şu x kare eksi 2x eksi 3 nedir aslında? X eksi 3 ve x artı 1'dir. Yani biz bunları sadeleştirirdik x artı 1'leri. Limiti alırdık, burada x'e de eksi 1 koyarsak eksi 4 çıkardı zaten sonucu bunun, değil mi? Yani şurası buradaki işlemlerden sonra eksi 4 çıkardı. Ama bize diyor ki bunun limitini almadan bulunuz. O zaman şöyle bir dikkatle bakalım. Eksi 1, 4 noktasından teğet olan doğrunun denklemi 4x artı y eşittir 0 diye verilmiş. Şimdi analitik geometriyi hatırlayalım. Y eşittir eksi 4x bu. Şurada analitik geometride bu x'in bu katsayısı bize neyi verir? Eğimi verirdi. Buradaki bir şey yok. Hatta burada sadece 0 var. Burası da ne verirdi? Bizim y eksenini kestiği noktayı. Ki bununla çok da işimiz yok aslında. Bizim derdimiz bu eksi 4 ile. Bakın tesadüfen buradaki limit de eksi 4 mü çıktı acaba? Hayır.
Şimdi bu limiti almayacağız ama şimdi ben şu eksi 1 ile 4 noktasından geçen teğetin eğimini bulayım. Yani türevi bulayım. Nasıl bulurum onu? Limit x eksi 1'e giderken fx eksi f eksi 1 bölü x eksi eksi 1. Bu şekilde bulurum. Yani ne olur? Burada da x eksi 1'in karesi olduğuna göre bizim fonksiyonumuz limit x eksi 1'e giderken buraya x eksi 1'in karesini yazacağım. Eksi buraya da ne yazacağım? Tabii ki bu eksi 1 f eksi 1 istediğine göre x eksi 1'in karesinde x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. Yani burası eksi 1, yanında eksi 1, bunun karesi olacak. Bölü aşağısı da x eksi eksi 1 yani x artı 1. Şimdi bakın bu yukarısını açarsam tahmin edin ne çıkacak? Şuradaki bu x kare eksi 2x eksi 3 çıkacak aslında. Limit x eksi 1'e giderken burası x kare eksi 2x artı 1 eksi burası eksi 1 eksi 1 karesi ne oldu buranın? Eksi 2 artı 4 ama başında da eksi var. Yani burası eksi 4. Aşağısı x artı 1. O zaman burasında ne oldu? X kare eksi 2x eksi 3 oldu. Bölü x artı 1. Yani tam olarak bizim limit oldu. Peki bu ne? Şimdi burası yani şurası bizim neydi? Burası türev. Şu. Bu bizim limitmiş. Türevi de biliyoruz eğim. Şununla aynı şey yani eksi 4. O zaman bunun sonucu bu limiti ben hiç yapmadan sadece türeve bakarak eksi 4 derim. Bakın buradaki limiti yaptığımda da eksi 4 çıkıyor zaten. Ve 6 numara. F3 eşittir eksi 1 ve f üssü 3 eşittir 5 verilsin. Y eşit fx fonksiyonuna x eşit 3'te teğet olan doğru denklemini bulunuz. Şimdi gene aslında aynı şeyi farklı farklı şekillerde soruyor. Bizim burada f3 eşittir eksi 1 ne demek? Bu x noktası 3 demek ve y noktası da eksi 1 demek. O zaman bizim noktamız neymiş? 3 ile eksi 1 noktası. Burası aslında onu söylüyor. F üssü 3 eşittir 5 demesi de bizim nedir? Eğim. Bunu söylüyor. Nerede? X eşit 3'teki eğim. O zaman her şey var elimizde. Y eşittir fx fonksiyonuna burada teğet olan doğru denklemi y eksi y1 eşittir eğim x eksi x1 ise eğer y1 yerine eksi 1, x1 yerine 3, eğim yerine 3. Yani buradan ne olacak? Y artı 1 eşittir 3, x eksi 3. İşte istediğimiz denklem. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.